Büyük Plan kanalından selamlar. Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani, Cumhurbaşkanı Erdoğan, dostluğun ve ortak vizyonun güçlü bir sesidir. Kosova'nın kendini kanıtlamış bir dostu, haklı davamızın güçlü bir savunucusu ve devlet kurma sürecimizin her aşamasında sağlam bir destek sütunudur ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Kosova'ya her zaman destek veren, her zorlukta ve başarıda yanlarında duran bir lider olduğunu belirten Osmani, Erdoğan, dostluğun ve ortak vizyonun güçlü bir sesidir. Kosova'nın kendini kanıtlamış bir dostu, haklı davamızın güçlü bir savunucusu ve devlet kurma sürecimizin her aşamasında sağlam bir destek sütunudur görüşünü paylaştı. Osmani, Türkiye'nin barış, güvenlik ve bölgesel kalkınma konularında önemli bir ortak olduğuna dikkati çekerek, iki ülke arasındaki dostane ilişkilerin güven, saygı ve gelecek vizyonu üzerine inşa edildiğini vurguladı.